Bu şekilde çok keko duruyoruz. Aa, market yenilendi. O meteor düştü. Niye meteor atıyorsunuz? Bu meteordan bayağı bir bomba çıkıyor. Bu oyun tamam. Benim gelmişti. O bayağı. Şuradan toplayalım hepsini. Buzdolabı. Lan! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit de yere düşürüp duruyorlar. Bugün Bulked Up Simulator oynayacağız. Bu oyunda böyle kaslı bir adamız. Böyle binaları falan parçalıyoruz. Şu yerden adamı alayım. Hadi gel seni misafirliğe götür. <laughs> Oyunda yalnız saçma bir şey fark ettim. Lan yapma. Yapma lütfen. Şimdi şuraya ya yapma. Bu kim? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Ya bir dur, bir dur. Ömrüm yetmedi. <laughs> Uy. Bu arada bakalım bakalım. 2000 tane şey patlat, sana 2000 vereceğim diyor. 5 tane oyuncuya bir şeylerle vur diyor. Patlayıcılarla 1000 blok parçala diyor. Ya tamam <laughs> abicim, bu patlayıcı zaten en iyi şey ya. Şu easy'liğe bak bak. Lan. Kaç oldu? 89. O zaman 89 sa kolay ya, kolay. Aa, yardım edin. Buradan bunu alıp başka bir binaya atacağım. <clears throat> Bu direği parçalayabiliyoruz mu? Hulk, hadi gel. Savaşalım. Ben daha güçlüyüm, merak etme.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Oğlum bir dur. Şimdi bir saniye şuraya pat. O bayağı iyi. Bu şekilde çok keko duruyoruz. Aa, market yenilendi. O meteor düştü. Niye meteor atıyorsunuz? Bu meteordan bayağı bir bomba çıkıyor. Bu oyun tamam. Bloğun içine kaçtım bir an. Tekme atayım. Woo! Oh, dur bir ya kimse almasın. Durun. Oh. Oh mis. Şimdi şuna yumruk. Ah, bayıldı. Tut bunu. Oha! Sen ne yapıyorsun? Şimdi seni bu mayınla patlatacağım. Çıkışa gel, çıkışa. Çıkışa gel şapkalı olan. Sen <laughs> Ben bomba atayım en iyisi. Şu eve bir bomba atalım. <laughs> Yapma. Seni döveceğim. Hazır ol. İkimizi de patlatacağım. Woo! Şimdi VS. Ya bu şapkalı nasıl vuruyor bana o kadar? Sen şimdi gördün. Sen Woohoo! Herkesi <laughs> dövüyor. Ambulans arayabilir mi biri? Birisi iki tane ölü yaptı da. Lan yardım edin. Ambulansı arayın. Şöyle. Ya, geçen adam süper kahramanlık yapıp şu şekilde ah! Ah! Yardım edin. Yardım edin. Bu bina beni hiçbir şey yapamaz. Lan. İtfaiyeyi arayın. Kafam yanıyor. Lan. Binaları yıkıyoruz. Bunu kıramıyoruz. Nasıl oluyor la bu? <laughs> Aduket. <laughs> Tekme. Önümüze gelene bir tekme. Hadi bay bay. Dur, seni daha kötü bir yöntemle yapacağım. Bunu sen istedin ama. Ulan! Sen şanslı birine benziyorsun. Sen şanslısın. Aa! Adama tekme attık, adam canlandı. Hadi dur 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 dur. Ağaç patlattım. Ağaç adam. Severdik seni, oksijen almamıza yarardın ama buzdolabı sana gelmeden önce. <laughs> Çok iyi. Uy. Gel. Aa, mor mor elmas. <laughs> Abicim özür dilerim, videodayım. Bunun için para kasıyorum. Adam oyundan çıktı. Al Super Magento. Abicim Fransızca niye? Dur, bunu sen istedin şapkalı çocuk. Ha. Yes. Güzel patlattım kafana ama. He. Aa, son bir tek mayın. Evin tam ortasına koyup patlatacağım. Ev adam. Seni çok sevmiştim. Ama ben en iyisi tuvaletimi yapayım burada. Hatta tuvalete bunu koyayım. Tuvaletin yapan... Ah şimdi. Birisi tuvalete girsin bakalım. Benim gelmişti. O bayağı. <laughs> Şuradan toplayalım hepsini. Buzdolabı. Lan! Uah!
<laughs> Burada biz ne yapacağız? Stream. Harika. Şuradan da bunu pat. O kırmızı bunlar çok fazla veriyor. 250 Mis. Force Blast. Haydi bismillah. Bu muydu gerçekten? Dalga mı geçiyor bu oyun bizimle? Dalga mı geçiyorsun canım? Bombalar bile 1000 kat daha iyi. Ben yumrukla bu evi tekte parçalarım. Siz bana 10.000 paraya gitmiş kazık yapıyorsunuz. Dur. Buradan mayınla bu evi patlatacağım. Kazık ya. Neyse. Dur buradan bunu böyle... Aa! Dur. Daha iyi şeyler patlatacağım. Cam. Cam pahalı. Kumdan yapılıyor en azından. Aa! Vur buna, vur buna, her şey. 100 tane efekt var bilgisayarda ama sesleri kendim çıkartıyorum. Aa, bu ev yaşanılabilir bir hal aldı. Bak mesela şuraya soba kurarız. Şurada kamp ateşi falan yakarız. Güzel olur yani. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.